Açlık ve yoksullukla mücadele ederken çevreyi koruyup ekonomik kayıpların da önüne geçilebileceğini biliyor musunuz? Nar Mektep Derneği olarak gıda bankacılığı sayesinde gıda, giyim, kırtasiye ve yakacak malzemelerini bedelsiz bir şekilde mağazalardan temin ederek ihtiyaç sahiplerine ulaştırıyoruz. Gıda bağışlarının kalitesini ve tazeliğini koruyarak soğuk zincir araçlarla transfer ediyoruz. Ankara'nın çeşitli bölgelerinde yer alan 20'ye yakın mağazadan ürün toplayarak atık ve israfın önüne geçiyoruz. Tüm bu süreçler sizlerin, gönüllülerin desteğiyle işliyor. Önce çocuklar, önce kadınlar, yaşlılarımız, engellilerimiz, herkesin yanındayız. Kıyafet, oyuncak, abur cubur her şey var. Oyuncak ve giysileri kendileri seçen çocukları, oyun oynamanın ve mutluluğun tadını çıkaran çocukları kendi gözlerinizle görmelisiniz. Evet, siz de bu iyilik ekosisteminde yerinizi alabilirsiniz.